Evet arkadaşlar bugün sizlerle Haribo Harry Potter deniyoruz.
Oo.
Şimdi başlayacağız ama açmak için biraz şey var. E, açtık kolayca. İlk ben deneyeceğim.
Jelibon, değil mi?
Ha, jelibon.
Harry Potter olmasının özelliği ne? İçinde neler var? Ha, Harry Potter şeyi var. Şimşeği var. Yedin sen biraz önce. Bize de bir şeyler ver bakalım.
Yamaça bunu veriyorum para galiba.
Para mı?
Yamaç göster.
Bakın para verdi.
Oo, bana da bir şey ver. Değişik olsun.
Hmm. Hmm. Hmm.
Onluk hesap.
Oo.
Şapka.
Bana şey cadı şapkası geldi. Şöyle. Hmm, güzel kolalı.
Güzelmiş ha.
Benimki de kolalı mı?
Yok.
Hepsi değişik o zaman. Ben çok beğendim. Kolalı zaten çok severim de.
Vişneli.
Hepsi kolalı değil.
Bu vişneli.
Aha. Hmm. Hmm. Cadı çıktı.
Kola da.
Bana da ç- cadı şapkası çıktı. Ah.
Vallahi arkadaşlar ben 10 üstünden 10 veriyorum. Çok beğendim. Siz?
Kolalı.
Siz kaç veriyorsunuz?
Ben de beğendim. 10 üstünden 10.
Ben de.
Yamaç sen de mi? O zaman kendinize dikkat edin.
Hı hı.
Bay bay diyoruz. Hoşçakalın.